Selefin akidesiyle İmam Maturidi ve İmam Eş'ari'nin akidesi arasında bir fark var mı? Ee, ve günümüz Müslümanlara bu konularda hangi yolu takip etmeli? Şimdi elbette ki bazı konularda fark olur. Yani İmam Maturidi ile İmam Eş'ari arasında da bazı konularda fark olduğu gibi ama temel meselelerde fark yoktur elbette ki. Yani e, Maturidi akidesi ile Eş'ari akidesi arasındaki farklar daha çok tali meselelerdedir. <clears throat> Yani mesela işte amel imandan bir cüz müdür değil midir? Ee, işte kaderle ilgili bir takım meseleler. Bunların tafsilatında yani şuna kader mi denir, kaza mı denir gibi. Bunlar şimdi burada girecek değiliz de. Yani bazı konularda fark olur. Maturidi ile Eş'ari arasında da fark yok mu? Nasıl ki fıkhi mezhepler arasında fark var. Hanefi ile Şafi arasında, Maliki ile Hanbeli arasında. Nasıl ki fark varsa, itikadi mezhepler arasında da fark olması gayet doğal. Ama temelde bir fark yok. Temel esaslar aynı. Tıpkı mezheplerde temel esaslar aynı olduğu gibi. Tüm mezhepler Kur'an, sünnet, icma dediği gibi. Bunun Hanefisi, Şafisi yok. Hepsi bunu kabul ediyor. Yani ihtilaf nerededir? İşte mesela diyelim ki kan çıkınca abdest bozulur mu, bozulmaz mı gibi tafsilata dair bir takım meseleler. Kur'an'da, sünnette açıkça belirtilmemiş olan meselelerde ya da belirtilmiş ama onunla ilgili hadis zan, zan ifade edecek seviyede, yani çok güçlü değil, mütevatir değil, meşhur değil, belki sahih de değil, sahih olup olmadığı tartışmalı. O gibi konularda ihtilaf oluyor. Yani delaleti veya subutunda zan olduğunda, yani manasında veya onun sahih olduğunda zan varsa orada tartışma olması normaldir. Şimdi selef ile ehl-i sünnetin akidesi arasında da, yani Maturidi ile Eş'ari arasında da fark olduğu gibi selefle Maturidi arasında, selef akidesi ile Eş'ari akidesi arasında, şimdiki selefler, selefiler yani, onların arasında bazı farklar e, olabilir. Yani bilhassa bu tekfir konularında daha tekfirci e, bir anlayış e, var selef e, denilen kesimde.
Yani mesela ameli imandan gibi görme, namaz kılmayanı tekfir etme, namaz kılmayanın kafir olduğunu kabul etme gibi. Selefilerin büyük büyük bir yani e, Selefilerin kabul ettiği görüşlerin büyük bir çoğunluğu İmam Ahmed'e dayanır aslında. İbn Teymiye'ye dayanır, İmam Ahmed'e dayanır. İmam Ahmed de namaz kılmayanın kafir olduğu görüşündedir. Şimdi dolayısıyla namaz bir ameldir. Ve böylece amelin imandan bir cüz mü değil mi tartışması başlıyor. İşte bu gibi konularda tabi mesele itikadi meseleye dayanıyor. Yani mesele namaz değil aslında, mesele itikat oluyor. O zaman namaz kılmayanın kafir olup olmayacağına neye inanacağız yani? Kafir mi diyeceğiz, kafir değil mi diyeceğiz? Böyle bir tartışma çıkıyor. Selef ile ehli sünnet arasındaki tartışmalar buna benzer konularda. Fakat ben onun üzerine çok durmak istemiyorum. Benim asıl olarak bu kardeşlerimizin daha evvel sorduğu sorulardan bir tanesi o zaman yine aklıma geldi, cevaplandırmıştım. O zaman da söyledim. Mesele e, bu değil. Farklar değil yani. Mesele şudur. Müslümanlar bölünmeye çalışılıyor. Bizi bölmek istiyorlar. Bunun üzerinde dursunlar bu kardeşlerimiz. Mesela yani şu meselede ehl-i sünnet ne diyor, onlar ne diyor, fark ne filan, o kadar büyük bir fark olmayabilir. Mesele o değil yani. Aslında e, ehl-i sünnet zaten selefin görüşüdür yani. Yani eskiden ehl-i sünnet denilen alimler selefi salihinin izinden gidenlerdir. Yani Maturidi Eş'ari akidesi e, sahabeye ters, ilk nesillere ters bir akide değil ki. Dolayısıyla sanki e, ehl-i sünnet selef değil, selefe göre düşünmüyor e, gibi bir anlayış yanlış. Sünni ulema elbette ki ilk nesle göre düşünüyor. Kur'an'a, sünnete, icmaya ve de ilk nesillerin anlayışına göre. Sahabe ve tabi'in nesillerine göre tabii ki düşünüyor. Ehl-i sünnet dediğiniz ne? Mesela diyelim ki İmam-ı Azam, mesela İmam Malik. Yani bunlar e, itikadi meselelerde de bu tabii ki bunların görüşleri var. Bunlar evet itikatta imam değil belki ama fıkıhta imam, amelde imam, ama bunların itikadi meselelerde de tabii ki görüşleri var. Bunlar o konuda da aslında imamdırlar. Ve e, İmam Malik ile İmam-ı Azam arasında itikadi bazı konularda farklı, talim meselelerde fark olur. Ama sonuçta İmam Malik de ehl-i sünnetin imamlarındandır. İmam-ı Azam da. Ve bunlar işte bunlar selef zaten. İmam-ı Azam kim? Tabiinden, sahabeyle görüşmüş. İmam Malik kim? Sahabenin çocuğu. Sahabi görmemiş ama tabiini görmüş, tebeut tabiinden. Ya zaten bunlara selef deniyor. Tarihte ilk nesiller, selef-i salihin dendiği zaman zaten akla bunlar gelir. Ama daha sonra şimdiki selefilik, ben bu kardeşlerime tavsiyem şu. Bu konuları indirip kaldırmakla bir yere varamazsınız. Allah gökte mi yerde mi? Bunun tartışmasıyla bir yere varamazsınız. Milletimizi gavur etmeye çalışanlar var. Neslimizi bozanlar var. Her tarafta akan kan bizim kanımızdır. Dünyada bunca olaylar varken, kurtarılması gereken bir ümmet varken, tutup da bir takım itikadi meselelerle uğraşmak oyuna gelmektir. Bu oyuna gelmeyin diyorum ben. Bunlarla uğraşıp zaman kaybetmeyin. Bunlardan birkaç tanesi bir ara benimle görüşmeye geldiler. Bilmiyordum. Başka bir şey zannettim. Buyur ettim. Meğer bunlarmış. Bir tanesinin sakalı ta göbeğine kadar. Yani hadisi öyle anlıyor. İşte yani bıyığınızı kısaltın, sakalınızı bırakın. Bırakın deyince bu bırakıyor. Tamamen bırakıyor yani. Böyle anlıyor. Şimdi o şahıs, ben o zaman anlattım. Bak dedim, oyuna geliyorsun. Yapılması gereken şunca hizmet var. Öyle bir ilmi seviyen de yok. Bir tahsilin de yok. Bir şey bildiğin de yok. Ama sen tutmuşsun ancak Allah gökte mi yerde mi? Çoraba mes olur mu olmaz mı? Fıkhi veya itikadi meseleler tartışıp duruyorsun. İşin gücün tartışma. Sen ne yapıyorsun bana onu söyle. Dün ne yaptın, yarın ne yapacaksın? Faaliyetin ne, projen ne, kadron ne? Yani ümmetin kurtuluşu için projen ne? Sen bana onu söyle. Dedim. Bana dedi ki, biz dedi böyle cemaatleri geziyoruz dedi. Nereye gitsek bize bunu söylüyorlar dedi. E dedim iyi ya işte aklın yolu bir. Herkes sana aynı şeyi söylemişse demek ki doğrusu bu. Anla artık yani. Ve şimdi bu şahıs o gün bir, bir arkadaştan duydum. Sakalı da kesmiş. Gitmiş bir yere memur olmuş.
Bak gördün mü? Sen de emin değilsin demek ki iddia ettiğin şeylerden. Çok da emin değilsin aslında. Ne biliyorsun ne de eminsin yani. Bu görüşler böyle üç beş gün gençlik yıllarında, heyecanlı yıllarda böyle savunurlar. Ondan sonra biraz yaş kemali bulunca ya bu benim işim değil, ben alim değilim der kenara çekilirler. Bu işler böyledir. Her işi ehline bırakmak lazım derler, had, haddini bilip kenara çekilirler. Yani işin içine girdikçe bakacak iş büyük yani. Bir sürü ilmi tartışmalar, bir sürü deliller, delillere karşı deliller. Bunlar halletmek yani ilim adamının işi, işi gücü bu olacak. Yani ilim adamı bile olsa bugün bir ilim adamının bunlara ömrünü vermesi caiz olamaz. Kurtarılması gereken bir nesil var. Bununla uğraşmayıp gece gündüz bunlarla uğraşsa caiz olamaz yani. Ben aslında bu kardeşlerimizin birinci sorusuna cevap verirken de bunları anlattım. Onu da izlesinler. Ee, ben kendilerine genel bir şey söylüyorum. Birçok soru vardı o kağıtta. Hepsi birbirine benziyor. Ben hepsine birden genel bir cevap veriyorum. Bu bir oyun. Mesele ehl-i sünnetle e, selefiler arasındaki birkaç tali meseledeki ihtilaf değil. Mesele o değil. E, istiyorsan sen öyle düşün. Yani namaz kılmayan kafirdir diyorsan, ne yapayım diyorsan de. Ama bırak o meseleyi, hizmetle uğraş. Diyorsan, içinden böyle inanıyorsan ne yapayım yani? Ehl-i sünnetin görüşü bu değil. Ama sen böyle inanıyorsan, öyle inan ama hizmetle uğraş. Bununla uğraşma. Ve hizmetle uğraştığın zaman göreceksin ki bu görüşler senin karşına engel olacak. Sana engel olacak bu görüşler. Sen bu görüşlerle hizmet yapamayacaksın. Göreceksin. Hizmet yaparsan doğru yolu bulacaksın. Bekara hanım boşamak kolay misali, hizmet yapmayanlar atıp tutuyor. Şu kafir, bu böyle, şu şöyle falan, ondan sonra bunun adını selefilik koyuyor. Sen hele biraz hizmet yap. Bak görürsün. O kafayla hiçbir mesafe alamıyorsun. on kişi oluyorsun, dokuza düşüyorsun. Tekrar on bir oluyorsun, tekrar ona düşüyorsun. Tekrar dokuz oluyorsun, tekrar on oluyorsun. Böyle gidiyor. Bir türlü yerinde daha fazla mesafe alamıyorsun. Bu görüşlerle bir mesafe alamazsın zaten. Hizmet yapacağına, kafirlerin oyunlarıyla uğraşacağına sen itikadi meselelerle uğraşıyorsun, fıkhi meselelerle uğraşıyorsun. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş, kafir hakim olmuş dünyaya, sen kafirle mücadele edeceğine oyuna geliyorsun. Bu, bu meselelerle uğraşmak oyuna gelmektir.
Bizi bunlarla bölmek istiyorlar. Başka işlerle uğraştırmak istiyorlar. Bu konular çok tartışıldıkça bölünmek kaçınılmazdır. Hatta bu görüşte olanlar on kişi bir ay, iki ay ders yapıyorlar beraber. Altı ay sonra parçalanıyorlar. Üç ay sonra parçalanıyorlar. Birbirlerini tekfir etmeye başlıyorlar. O ona diyor sen kafir oldun, o ona diyor sen kafir oldun. Dün sana bana kafir diyenler üç ay sonra birbirlerine kafir demeye başlıyorlar. Yani bunun sonu bu. Keskin sirke küpüne zarar yani. Yani bu kardeşlerimize benim tavsiyem, şimdi ben sorulara baktığımda genelinden anladım yani bu kardeşlerimiz bu zihniyete sahipler. Ya da henüz tam karar vermemişler, bazı konularda karar vermek istiyorlar. Benim onlara tavsiyem, hizmetle uğraşsınlar. Bilinen Kur'an'la, sünnetle bilinen meselelerle uğraşsınlar. İlim sahibi olmak istiyorlarsa olsunlar. Ama bir taraftan ilimle uğraşırken bir taraftan hizmet yapsınlar. Ve böylesi meselelerle uğraşmak oyuna gelmektir. Zaman kaybetmektir, bölünmektir, parçalanmaktır. Düşmanın bu oyununu da unutmasınlar. Düşman geçmişte bizi hangi meseleler böldüyse onlar inceliyor İslam tarihini, biliyorlar oryantalistler ve o meseleleri yeniden gündeme getiriyorlar. Bizi bugün o aynı meselelerle bir kez daha bölmeye çalışıyorlar. Çünkü dün bölen bugün de böler. Dün, dün o mesele böldüyse Müslümanları bugün de bölecektir. Onu çok iyi bilmektedirler. Onun için öylesi meseleleri gündeme getirmektedirler.